Yunus aleyhisselamın balığın karnında kaldığı sürece okuduğu dua, Enbiya suresinin 87. ayetinin son kısmıdır. Hazreti Yunus'un duasını bu kadar özel yapan nedenlerin başında, Yüce Allah'ın azaba karar vermişken affedilen tek halkın, Hazreti Yunus'un kavmi olmasıdır. Hazreti Yunus'un balığın karnında kaldığı 40 gün boyunca okuduğu dua.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Allahu Teala Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duasını kabul ettiğini bir sonraki ayette şu şekilde zikreder.
Bunun üzerine onun duasını kabul ettik ve onu kederden kurtardık. İşte biz müminleri böyle kurtarırız.
Sad bin Ebu Vakkas tarafından nakledildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yunus'un balığın karnındayken yaptığı dua şöyleydi.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
Sıkıntıya düşmüş ve başı belaya düçar olmuş hangi Müslüman bu duayı yaparsa, Allahu Teala mutlaka onun duasını kabul buyurur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan rivayette. Resulü Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Sizden bir kimseye sıkıntı, gam ve keder gelecek olursa, 3 defa
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin.
desin buyurmuştur. Yine bir hadisi şerifte, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hasta olan bir kimse 40 defa bu tesbihi okur da ölürse, şehit olarak ölür. Eğer o hastalıktan kurtularak şifa bulur iyileşirse, günahları affolunur.
İmam-ı Şafii Hazretleri bu ayetin esrarı hakkında şöyle buyurmuştur. Suçsuz yere hapse düşen bu ayeti okumaya devam ederse kurtulur. Hastalıkları tedavi edecek en güzel manevi duadır. Bu ayet bütün musibetleri giderir. Hadis alimi Cafer bin Muhammed Hazretleri bu dua hakkında şöyle demiştir. Bir kederi, sıkıntısı olana şaşıyorum. Nasıl bu zikredilen duayı okumaz?
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Yeni videolardan haberdar olmak için Netbilen Haber kanalına abone olmayı unutmayın.